Bir ofiste temizlik yapan fakir bir kadın, müdürün düşürdüğü cüzdandaki tüm parayı hızla çıkarıp saklar, sonra boş cüzdanı yerden alıp müdüre geri verir. Ofisin müdürü son derece kibirlidir. Gururla şöyle der, benim cüzdanıma nasıl dokunursun? Temizlikçi kadın, yere düşmüştü, ben sadece size vermek için aldım, der kibirli müdür öfkeyle. Senin o pis, fakir ellerinle benim cüzdanıma dokunmaya nasıl cüret edersin, der ve cüzdanın üzerine dezenfektan sıkar. Ardından, defol buradan, fakirliğinin mikrobu bana bulaşmadan git, diyerek temizlikçiyi kovar. Sonra içeri çalışanlardan birini çağırır, temizlikçi kadın dışarı çıkar çıkmaz parayı sakladığı yerden tekrar çıkarır, düzgünce katlar ve yine saklar. Tam o sırada ofiste oturan başka bir kadın, temizlikçinin bu yaptığı her şeyi görür. Müdürün çağırdığı çalışan içeri girer. Kibirli müdür ona oturmasını söyler ve maaş pusulasını ister. Çalışan teşekkür edip pusulayı gösterir. Müdür kağıdı kontrol ettikten sonra çalışanın maaşına ait iki zarfın birini kendi çantasına atar. Sadece tek zarfı çalışana verir. Çalışan şaşkınlıkla sorar, hanımefendi neden bana eksik maaş verdiniz? Kibirli ve sahtekar müdür, bu senin maaşın, İstiyorsan al, istemiyorsan defol, diye bağırır. Çalışan sessizce ayrılır. Dışarı çıkar çıkmaz temizlikçi kadın onu çağırır ve sakladığı paradan bir kısmını ona verir. Adam şaşkınlıkla sorar, neden bana para veriyorsun? Temizlikçi kadın şöyle der, o kibirli ve sahtekar müdür her zaman bizim maaşlarımızın yarısını kesiyor. Bu yüzden ben de onun cüzdanından o parayı aldım ve herkese kesilen yarısını geri veriyorum. Çalışan teşekkür eder ve Allah'a şükür bu sefer tam maaşımı aldım diyerek gider. Bu sırada temizlikçinin parayı sakladığını gören kadın yanına gelir ve sorar, neden o parayı sakladın ve neden o çalışana verdin? Temizlikçi kadın durumu açıklar. Müdür çok sahtekar. Her seferinde maaşlarımızın yarısını kesip bize yarısını veriyor. Ben de o yüzden o parayı aldım ve herkese hak ettiği kısmı geri veriyorum. Kadın şaşırır. Demek mesele buymuş. O halde bu sahtekar müdür için bir şeyler yapılmalı. Hemen ofis sahibini arayıp tüm durumu anlatır. Sonra temizlikçiye dönerek, merak etme, her şeyi patrona söyledim. Bu kibirli müdüre gereken cezayı verecek, der. Bir süre sonra aynı kadın kibirli müdürün odasına girer ve şöyle der. Bugün temizlikçi kadın cüzdanından para çaldı. İnanmıyorsan cüzdanını kontrol et. Kibirli müdür cüzdanını kontrol eder ve gerçekten para yoktur. Öfkeyle temizlikçiye gider. Onu arar ve paralar bulunur. Tam o sırada ofis sahibi gelir. Burada neler oluyor diye sorar. Kibirli müdür hemen konuşur. Bu temizlikçi kadın cüzdanımdan para çaldı. Bu yaşlı kadın da şahidim. Ofis sahibi sakin bir şekilde cevap verir. Senin hakaret ettiğin bu kadın benim annem. Sonra ekler, annem bana her şeyi anlattı. Hırsız bu temizlikçi değil, sensin. Uzun zamandır çalışanların maaşlarının yarısını çaldığını biliyorum. Gerçekler ortaya çıkınca patron sahtekar ve kibirli müdürü anında işten kovar, dürüst temizlikçi kadına teşekkür eder ve onu ofiste daha iyi bir göreve terfi ettirir. Gerçekten de açgözlülük ve sahtekarlık en büyük kötülüktür. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.